Kullanmış. Doğal nemlendirici, cildine nem sağlaması için Kleopatra bal kullanmış.
Geçmişten günümüze gelen bir güzellik sırrı.
Geçmişten günümüze gelecek en güzel bir güzellik sırrı. Aynen öyle.
Başka ne sayabiliriz?
Gül suyu tonik için kendisine gül suyu kullanmış mesela.
Gül suyu, tamam.
Gül suyu hemen en başta Esra'cığım, gül suyu.
Bu mu gül suyuydu, pardon.
Aynen.
Peki.
Biliyorsun Kleopatra'nın bir de evet gül suyuyla kendisini, cildini taze ve ferah tutmak için ve tonik yapmak için gül suyu kullanıyor. Zaten Kleopatra biliyorsun en bildiğimiz süt banyosu.
Evet.
Hep süt banyosu.
Değil mi? Süt banyosuyla ünlü.
Evet.
Süt de faydalı, faydalı cilde.
Evet, sütün, evet aynen öyle. Süt banyosu. Zaten Kleopatra deyince hep aklımıza süt gelmez mi? Süt banyosu gelmez mi? Hatta hanımlar siz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Evde eğer kendinize bir banyo suyu hazırlarsanız eğer hemen üç bardak sütün içine çok az bal karıştırıp atın hazırladığınız banyo suyunun içine, işte size Kleopatra bakımı. Muhteşem bir Kleopatra bakımı.
Yani küveti <clears throat> sütle doldurmamıza gerek yok.
Küveti
<laughs> Üç bardak süt işimizi görüyor mu?
suyla dolduruyoruz ama içine üç bardak tabii.
Hayır hayır, sütle dolduruyormuş ya o tamamını.
Evet ama biz sütle dolduramayacağımız için biraz maliyetli olabilir o bize.
Gerek yok. Bence de. <laughs> Kesinlikle öyle.
Ee, ama biz üç bardak e, süt ve bal içine atabiliriz.
Aynen öyle. Peki yanlarında ben şunları gördüm. Bunlar nedir?
Evet, deniz tuzu var çünkü cildindeki ölü hücrelerden kurtulmak için, cildini e, parlak yapabilmek için deniz tuzundan faydalanıyor.
Deniz tuzu, evet.
Bak hem de zaten ellediğinde de Esra'cığım birazcık da sert.
Hmm.
Bak böyle cildine sürdüğünde böyle evet aynı zamanda bak hem masaj yapıyoruz dairesel hareketlerle hem de bu ciltteki ölü hücrelerin giderilmesinde yardımcı oluyor ama biz bunu tabii birazcık suyla ıslatmamız lazım.
Nasıl yapacağız? Öyle mi? Peeling.
Şu anda biz suyla ıslatamadığımız için aynen öyle.
Bence de evet. Kuru olduğu için çok şey yapamadık. Peki diğer e, elma sirkesi.
Diğeri de elma sirkesi. Elma sirkesi kullanmış. O da elma sirkesinin de biliyorsun faydası inanılmaz fazla.
Evet.
El, hemen çok kısa bir pratik bilgi vereyim size. Yağlı cilt, eğer cildim çok yağlı ya da sadece T bölgem yağlı diyorsanız eğer elma sirkesiyle suyu karıştırıp yüzünüze sürdüğünüzde hemen doğal bir tonik size evde.
Hı.
İşte elimizin altındaki gül suyu da aynı aynı görevi görüyor.
O şahane. Gül suyu da aynı vazifeyi görüyor değil mi? Ben onu da çok kullanırım. Yatmadan önce bir gül suyuyla temizlerim cildimi her akşam.
Evet, ne kadar güzel. Hepsi aslında evde, mutfakta, e, elimizin altındaki, dolaptaki malzemelerle, yani ki, mutfağımızı aslında kişisel güzellik salonuna çevirebiliyoruz. Ne kadar güzel değil mi?
Vallahi tezgahımız güzellik tezgahı gibi oldu.
Tezgahımız güzellik salonu.
Peki bir şey söyleyeceğim sana.
Gerçekten öyle.
Ee, şimdi Kleopatra'dan günümüze gelelim. Gerçekten Japon kadınları biblo gibi.
Evet.
Bakıyorsun ciltleri gergin, geç yaşlanıyorlar.
Parlak.
Sadece bir liraya mal olan onların bir sırları varmış ve yine onu sen biliyormuşsun.
Evet. Evet.
Biz de öğrenelim.
Evet. Evet. Japon, Japon kadınları bu işin sırrını çözmüş durumdalar.
Nedir? Evet.
Ee, üstelik sadece maliyeti de bir T L'yi bile bulmuyor yaptıkları bu muhteşem sihirli maske.
Allah Allah.
O kadar kolay ki pirinç, süt ve baldan oluşuyor.
Hepsi
Evet.
Pirincimizi, kaynamış pirincimiz var.
Pirinci haşladık, süzdük.
Haşladık. Evet.
İçine çok az, şöyle istersen şöyle koyalım mı?
Tamam. Şunları kaldır.
Yapalım mı şurada bir taraftan da?
Hadi yapalım.
Hem de yapalım.
Şu Kleopatra'nın malzemelerini şöyle alayım ben.
Evet.
<laughs> Japonların e, mucize karışımına bakalım.
Japonların güzellik, Japonların bir T L'ye bile, bir T L'yi bile bulmayan sihirli yüz maskesi burada. O kadar kolay ki hanımlar yapmak. üç kaşık pirinci suda haşlıyorsunuz, süzüyorsunuz. İçine çok az bir tatlı kaşığı bal ve üç kaşık da e, süt koyup karıştırıp yüzünüze sürüyorsunuz.
Hemen yapalım. Bu arada
Yaşlanma karşıtı harika bir maske.
internetim de açık. Instagram Hayat Güzeldir T V ve Esra Harmanda sayfaların altına yazın.
Hı hı.
Ee, burada demişler ki buradaki un, lekeler için karışımda koyduğun un, pirinç unu mu, mısır unu mu, buğday unu mu, nedir?
Hı hı. Pirinç unu. Pirinç unu.
Pirinç unu.
Hı hı.
Tekrar hatırlatmış olduk.
Evet.
Pirinç unu. Unutmayın.
Pirinç unu.
Şimdi geldik bir liralık Japon maskesine.
Bir liralık Japon maskesine. Burada hemen çok kısa, çok pratik bir bilgi vermek istiyorum sizlere.
Lütfen.
Pirinci haşladınız. E, cildinizde eğer akneler varsa, yoğun akneler varsa pirinç suyunu bir gün buzdolabında bekletip yüzünüze sürdüğünüzde o aknelerin ve sivilcelerin bir zaman sonra kaybolduğunu göreceksiniz. O kadar etkili ki pirinç suyu. Pirinç aslında çok fazla diyetlerde önerilmez ama Esra, e, güzellik için içindeki vitaminler, mineraller bir vitamin deposu zaten pirinç ama ciltte biz öneriyoruz.
Güzellik için birebir.
Aynı zamanda da peeling de yapıyor ciltte.
Hı hı.
Şimdi biz pirincimizi haşladık, süzdük. Şöyle suyunu atmıyor.
Suyunu atmayacağız. Demek ki onu da ayrıca kullanacağız.
Ya aslında bilmez miyiz? Eskiden babaannelerimiz pirinç suyuyla e, cildini beyazlatırlar. Bir cildini beyazlatırlarmış.
Evet, evet, evet haklısın.
Evet, hep duyduğumuz şeydir ya bu. Şöyle diyelim, üç kaşık pirinci biz haşladık, suyunu süzdük.
Aynen. Hı.
Şöyle hanımlar, çok az. Bir tatlı kaşığı bal ekliyoruz içine.
Evet. Pirincimize balımızı da ekledik. Zaten geldiğinden beri balın e, etkilerinden hep bahsediyor.
Ekledik. Evet. Bal doğal nemlendirici.
Sevgili Yasemin, evet.
Bal, yani hiçbir şey katmıyorsak bile sadece balı alıp yüzümüze sürebiliriz.
Hı.
Hem cildi temizliyor hem cildi nemlendiriyor. Yani
Sen programın sonunda gelmiş olsaydın ben o balı sürerdim de cildime ama daha uzun süre burada kalıyorum.
evet, ne kadar güzel olurdu değil mi?
O yüzden evde yapacağım artık.
Evet, biraz önce zeytinyağını anlatırken mesela hep bana soruyorlar işte cildi e, hiçbir şey bulamadık evde, cildimizi nasıl temizleyeceğiz? Pamuğun içine çok az zeytinyağı dökün. Yüzünüzdeki bütün makyajın temizlediğini göreceksiniz hemen. Ne kadar güzel bilgiler veriyoruz bugün değil mi? Kolay, pratik bilgiler, maliyeti çok az, herkesin evde yapabileceği bilgiler.
Bence de evet, hepimize lazım şeyler bunlar.
Pirinci haşladık, süzdük, süt ve balla karıştırdık. İşte Japonların bir T L'yi bile bulmayan sihirli yüz maskesi burada sevgili seyirciler. Bunu yüzünüze sürüyorsunuz. Yaşlanma karşıtı, ince çizgiler üzerinde inanılmaz etkili. Cildinizi nemlendirebilirsiniz, peeling yapabilirsiniz.
Şimdi bu boşa gitmesin. Bari bizim e, kızlardan bir tanesini alalım da o bu güzel maskeyi sürelim üstüne. Elif mi buradaymış? Elif'cim gel, gel hemen. Koş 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 gel.
<laughs>
Gerçekten çok güzel, çok genç Elif ama olsun. Hiç kullanmadı biliyorum ki bunu.
Evet.
Hadi Elif'in yüzünde bunu bir uygulayalım. Nasıl uygulayacağız?
Hadi Elif'in ama bir şeyle
E, bir eldivenimiz var mı? Eldivenle sürsek hemen Figen'cim bir eldiven alalım sen, senin yardımınla. Elif'in cildinde bu yaptıklarımızı uygulayalım.
biraz bal koyalım o zaman şimdi. Birazcık da bal koyalım.
Bal koymamıştık, haklısın.
Bal koymuştuk aslında ama ben şimdi göz kararı tabii yaptığım için maskeyi uygulayacağız.
Çok da görememiştik orada değil mi?
Birazcık hafif katı kıvamda olması.
Evet. Şimdi daha belirgin oldu. Yasemin, Yasemin'cim alayım ben onu.
Evet.
Ver bakalım. Çok teşekkürler. Şimdi hemen
Evet.
bugünün şanslısı Elif.
Bugünün <laughs> şansı Elif.
<laughs> Elif'in cildinde uygulayalım.
Evet.
Ne dedik? Japon kadınlarının e, çok kullandığı bir karışım ve onlar biblo gibi ciltleri olan kadınlar.
Japon kadınlarının evet en çok, evet, Japon kadınların cildine baktığında hepsi gergin, hepsi berrak.
Evet, evet.
İşte meğersem bu me- kullandık yaşlanmıyor.
Yaşlanmıyor da kolay kolay.
Hepsi de aynı, hepsi aynı yaş grubunda gibi gösteriyor değil mi? İşte ama bak onlar işin sırrını bu balla, sütle çözmüşler.
Gerçekten öyle. Şimdi Elif'in güzel tişörtünü de kirletmemek adına Elif'ciğim senden şöyle bir yardım da isteyeyim. Bak burada peçetem var. Şunu şöyle yapalım.
Evet.
Böyle tutmanı rica edebilir miyim? İşte evde pratik bir şekilde böyle hazırladınız.
Evet, pirinci, sütü, balı karıştırdık.
Şöyle saçını toplayayım. Evet, sürelim bakalım.
Ve şöyle yüzüne hafif süreceğiz. Bu birazcık tabii yatarak da bunu birazcık kullanmak lazım, yatmak lazım.
Hı hı. Yapmak lazım ama biz işte sizi de...
Aynen, ama şu an tabii ayakta sürmek birazcık zor oluyor sevgili seyirciler. Siz bunu mutlaka yatarak uygulayın.
Evet.
Şöyle ben süreceğim. Tabii pirinçler birazcık artık ayakta dökülüyor ama artık ona yapacak bir şey yok.
Acaba bunu böyle hani bir şeyden geçirsek, etsek filan e, o da olur mu?
Aslında Esra şöyle, bunu normalde yatarak sürmek gerekiyor. Yani bir, bir kişi de size sürebilir. Siz kendiniz de sürebilirsiniz ama biz şimdi birazcık da bunu burada sıvı, sıvı sembolik olarak yaptık.
Hı hı. Sembolik olarak aslında bir yerde de sizinle paylaşmak istedik.
Şöyle çok fazla da yüzü şey yapmayalım.
Tamam, bu kadar sanıyorum yeter.
Evet, bu kadar. Evet, pirinci, sütü ve balı karıştırdık ve cilde uyguladık.
Elif'ciğim çok teşekkürler. Alayım. Ben şunu şöyle temizlemek istiyorum.
Evet.
Tamam, evet. Böyle cildinize uyguluyorsunuz. Çok teşekkürler Elif'ciğim. Sağ olasın. Beni kırmadın. Ee, ve ondan sonra o ne kadar kalıyor cildimizde?
otuz otuz beş dakika kalması yeterli.
Hı hı.
Ondan sonra cildimizi ılık suyla duruluyoruz. İşte size Japonların muhteşem güzel sihirli maskesi.
Hı hı. Oo, onlar gibi, biblo gibi cilt.
Evet.